Hayatım, bu okulla ilgili konuştuğumuz şeyi söyle istersen.
Anne, dün yaşanılanlardan sonra biz bir karar aldık. Ben bir süre okulumu dondurmaya karar verdim. Anne, doktor biraz hayatını yavaşlat dedi ya, ben o yüzden yani.
Sen hayatını yavaşlatmaktan okulu bırakmayı mı anladın Doğa? Madem hayatını yavaşlatacaksın, düğünü iptal et.
Canım gençler bir şeye karar vermiş. Yani bize de saygı duymak düşer.
Gençler bu ara çok karar verdiler. Ben kızımın okulunun çok önemli olduğunu en başından beri söylemiştim. O da bana söz vermişti.
Tamam anneciğim, ben zaten okulu bırakacağım demiyorum ki. Ya, kısa bir ara vereceğim. Bebek doğduktan sonra da devam edeceğim.
O zaman düğünü iptal et Doğa.
Kıvılcım Hanım, sizin ön yargılarınız kızınızın sağlığından daha önemli galiba.
Pardon? Ne münasebet Abdullah Bey?
Abdullah Bey lütfen.
Yani şimdiye kadar hani bir şey demiyorum ama yani ben de ailenin büyüğü olarak müsaade edin de iki kelam edeyim.
Lütfen buyurun edin.